Herkese merhaba gençler. 500 bin sosyal konut başvurusu başladı. Şimdi başvurunun nasıl yapılacağını, internet üzerinden e-Devlet'ten nasıl yapılacağını adım adım uygulamalı olarak anlatacağız. Sonuna kadar dikkatli dinlemenizi tavsiye ediyorum. Bize destek olmak için de videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Öncelikle sisteme giriyorsunuz. Kim başvuru yapıyorsa kendi e-Devlet'ine girecek. Girdikten sonra arama kısmına gelip konut iş yeri başvurusu ya da TOKİ diye yazabilirsiniz. Yazdığınızda bakın burada konut iş yeri başvurusu diye hemen çıkıyor. Gelip buradaki ilk başlığa tıklıyorsunuz. Şimdi tıkladınız, hemen bu şekilde bir ana sayfa açılıyor arkadaşlar. Burada bilgilendirme formu yer alıyor. Buradaki bilgilendirme formuna göz atıp devam ete tıklıyorsunuz. Bu arada bir sistem yapmışlar. TC kimliğinin son sayısına göre birinci, ikinci, üçüncü gün, beşinci güne kadar TC kimliğin son rakamına göre başvurular açılıyor. Çok yoğunluk olmasın diye. Bunu da söyleyelim. Misal sizin 3 ise bugün başvuru yapamazsanız tedirgin olmayın. 5 gün sonra ya da sizin ikinci gün mü, üçüncü gün mü takip edin. Hangi günse o gün başvuru yapabilirsiniz. Söyleyeyim sizlere. Hemen devam ete tıklıyorsunuz. Şimdi tıkladık. Bakın burada daha önce bizim başvurduğumuz bir ilan yer alıyor arkadaşlar. Bizi burası ilgilendirmiyor. Bakın burada yeni başvuru yer alıyor. Biz başvuru yaptığımızda bizim başvurumuz da burada alta eklenecektir ya da buraya eklenecektir. Buradan takip de edebilirsiniz. Bunu da söylemiş olalım. Gelip buradan yeni başvuru sekmesine tıklıyoruz. Tıkladık. Şimdi sayfamız açıldı. Yoğunluktan dolayı bazen açılmayabilir. Bunu da söyleyeyim sizlere. Burası açıldığında burada arkadaşlar artık siz hangi şehirden ve ilçeden başvuru yapıyorsanız aşağı inip şehrinizi ve ilçenizi bulmanız gerekiyor. Bakın biz indik. Misal örnek veriyorum Diyarbakır üzerinden. Misal Dicle'de ikametgahınız varsa, yani adresiniz varsa Dicle'den mecburi başvuru yapıyorsunuz. Başka yerde yapamazsınız. Nerede adresiniz varsa oradan başvuru yapabiliyorsunuz. Bakın burada kaç tane konut yapılacağı da yazıyor. Misal Dicle'de 100, Eğil'de 126, yani ilçelerde kaç tane yapılacağı ile ilgili bilgi de burada veriliyor. Misal bakın merkez burada yazıyor. Merkez ilçelerindeyseniz merkezden başvuru yapacaksınız. Burada misal merkezde 10.000 tane yazıyor. Diğerlerinde de misal rakamları tek tek yazıyor. Buradan inceleyebilirsiniz. Nereye başvuruyorsanız karşısında bakın seç seçeneği var. Gelip bu seçe tıklıyorsunuz. Şimdi tıkladınız. Bu şekilde bir sayfa açıldı. Bakın burada konut tipi yazıyor. En düşük 55 metrekare, en yüksek ise 80 metrekare olarak veriliyor. Burada kategoriler var. Emekli, engelli, diğer, genç, 3 ve daha fazla çocuklu aileler, Kıbrıs ve Kore gazileri için burada ayrıyeten kategoriler açmışlar ve başvuru bedeli var. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu videoda çekmedim ama bundan sonra bir video daha çekeceğim. Başvuru bedelini yatırma işlemini çekeceğim. Onun için kanala abone olup takipte kalın ki başvuru bedeli yatırmazsanız Kısmı vereceği süre içerisinde yatırmazsanız başvurunuz iptal ediliyor. Bunu da söyleyeyim sizlere. Bunu detaylı olarak anlatacağım birazdan. Buradan seç. Burada bu arada 5000 TL, bunu da söyleyelim. Seç seçeneğine tıklayıp devam ediyorsunuz. Bu sayfaya sizi yönlendiriyor. Burada arkadaşlar bir tane PDF var. Bunu bilgisayarınıza ya da telefonunuza alıp okuyun diyorlar sizlere. Burada başvuru şartları ile ilgili detaylı bilgilendirmeler var. Mutlaka okuyun. Yani açıp tek tek yani başvuru şartları ne, neler yapmanız gerekiyor, hangi kategoride başvuru yapmanız gerekiyor onu yönlendiriyor. Bunu okuyorsunuz ve şuradaki kutucuğa tıklayıp devam ete tıklıyorsunuz. Şimdi yukarıda sizin adres ve kişisel bilgileriniz yer alıyor. Oradan aşağı indiğimizde burada semt istiyor. Yani hangi şehirde hangi semtte oturuyorsanız ve ilçede oturuyorsanız hangi ilçede şeklinde. Burada semtinizi yazıyorsunuz. Semtinizi yazdıktan sonra semtinize ait posta kodunu. Bu posta kodunu bilmiyorsanız internete yazın. Zaten çıkacaktır posta kodu. Posta kodunu yazıyorsunuz. Daha sonra burada artık kategorinizi seçiyorsunuz. En önemli kısım burası. Çünkü yanlış kategori seçerseniz başvurunuz iptal edilecek. Burada zaten söylüyor. Bakın aşağıdaki alanda seçeceğiniz başvuru kategorisi için gerekli şartları taşımıyorsanız takdirde yani başvurunuz geçersiz sayılıyor diyor. Buna dikkat edin mutlaka. Buradan başvuru kategorisini seçe tıklıyoruz. Emekli, engelli, diğer, genç, 3 ve daha fazla çocuklu, Kıbrıs ve Kore gazisi diye seçeneklerimiz var. Siz hangi kategoridesiniz onu seçiyorsunuz. Bu kategorilerin özellikleri, yani kaç yaş aralığı olması gerektiği, misal genç olsun, emekli olsun, kaç yaş arası olması gerektiği ile ilgili bilgi az önceki bakın buradaki forumda yazıyor. Bu formu okuyun mutlaka. Buraya geldik. Seçtiniz kategorinizi, devam ediyorsunuz. En önemli kısımlardan biri burası. Bakın para yatırma bölümü nasıl olacak onu anlatayım sizlere. Nasıl olacağını da detaylı anlatacağım, bir video paylaşacağım bu videodan sonra. Şimdi burada bize diyor ki arkadaşlar. Evet, şimdi burada bakın bize diyor ki başvuru yaptıktan sonra size iletilecek banka tarafından, burada bankanın ismi yazıyor. Hangi banka yatırmanız gerektiğiyle ilgili bilgi yazacaktır sizde. 5000 TL bir ücret ödüyorsunuz. Burada bize diyor ki başvuru düğmesine tıkladıktan sonra işlemin tamamlanması için başvuru bedelini ödemeniz gerekecektir. Şimdi siz buraya başvuru bölümüne tıkladığınız an size SMS gelecek arkadaşlar ve sizin adınıza bir banka hesabı açacaklar söylenen bankada ve siz bu 5000 TL'yi o banka hesabına geçireceksiniz. Bakın başvuruyu takip eden 3. iş günü mesai saatine kadar yeterli miktarda bakiye bulundurmaz iseniz başvurunuz geçersiz sayılacaktır diyor. Başvuru yaptıktan sonra kura sonucunda hak sahibi olmazsanız da başvuru bedelini size iade edileceğini dair bilgi vermişler burada sizlere.
Tamam, burayı biz göz atıyoruz ve aşağı inip devam ete tıklıyoruz. Burada da başvuru bölümüne gelip tıklıyorsunuz. Başvurduktan sonra da burada gördüğünüz gibi numaralı başvurunuz değerlendirmek üzere kayıt edilmiştir diyor ve size gönderilen mesajı bekleyeceksiniz arkadaşlar. Aklınıza takılan başka soru varsa yorum kısmından sorun, cevaplarım. Şimdilik iyi günler.